Merhaba gençler, böbrek üstü bezlerimizde kalmıştık. Buradan devam edelim. Böbrek üstü bezlerimizin diğer ismi adrenal bezlerdir. Hemen bahsetmiş olalım. Hatırlarsanız böbrek üstü bezlerimiz için demiştik ki ACTH hormonu vardı. Kabuk bölgesi hormonlarımın oluşturulmasını sağlamış oluyordu. Yazalım hemen. Böbreklerin üstüne yerleşmiş iki bezdir. Dış kısmına biz kabuk ya da korteks adını vermiş oluyoruz. İç kısmına ise öz bölgesi ya da medulla adını vermiş oluyoruz. Öncelikle kabuk bölgesi hormonlarımızla başlamış olacağız. Kabuk bölgesi hormonlarımız 3 tanedir. İlkiyle hemen başlamış olalım. Kortizol yani diğer ismiyle glikokortikoidler. Protein ve yağlardan glikoz üretimini sağlamış oluyorlar. Bu sayede de kanda şeker miktarını arttırıcı özelliğe sahiptirler. Fazla salgılanması durumunda ise yüksek kan şekerine neden oluyorlar. Yazalım hemen. İlaç olarak aşırı kullanıldığı zaman da bağışıklığı baskılayıp enfeksiyonlara neden olabilme özelliğine sahipler. Aynı zamanda kılcal kan damar geçirgenliğini azaltarak iltihaplı dokulara protein sızmasını önlüyorlar. Bu önemli bir özelliği diyebiliriz. Sızmasını yazamadım. Şimdi o zaman kortizolü özetleyecek olursam şeker miktarını arttırıyor kanda, glikoz üretimini sağlıyor. Protein ve yağ metabolizmasını gerçekleştirerek. İkincisi aldosteron. Eksik yazmışım. Şurada bir E harfi olacak. Diğer ismiyle de mineralokortikoidler. Bunlara baktığımız zaman böbreklerde sodyumun geri emilimini, potasyumun ise salgılanmasını teşvik ediyorlar. Kanın hücre içi ve hücreler arası sıvının mineral ve iyon dengesini ayarlarlar. Eksikliğinde Addison dediğimiz bir hastalık var. Addison'u ortaya çıkartmış oluyor. Bu durumda kan basıncı düşüyor, enfeksiyonlara karşı direnç azalıyor, deri bronz rengini almış oluyor. Fazla salgılandığı durumda ise Conn dediğimiz bir sendrom ortaya çıkmış oluyor. Bu durumda da kandaki sodyum miktarı artıyor, kan hacmi ve kan basıncı artmış oluyor. Şimdi şöyle hatırlayalım. Kortizol glikokortikoid diğer ismi. O zaman glikozla alakalı bir üretim gerçekleştirmiş olacak. Aldosteronun diğer ismi de mineralokortikoid. O zaman mineraller gelecek aklıma. Sodyum gibi mineraller, diğer potasyum gibi mineraller aklımıza gelmiş olacak.
Son olarak kabuk bölgesinden eşeysel hormonlar salgılanıyor. Fakat az miktarda androjen, östrojen ve progesteron hormonlarının salgılanmış olduğunu bilelim. Bunları zaten eşeysel bezlerde detaylı işlemiş olacağız. Kabuk bölgesinden sonra bir de öz bölgesi hormonlarımız vardı. Onlara da bakalım. Öz bölgesi hormonlarımız iki tane. Bir tanesi adrenalin, diğer ismi de noradrenalin. Adrenalinin diğer ismi epinefrin olarak biliniyor. Ve bu adrenalin dediğimiz yapı kas ve karaciğerdeki glikojen yıkımını ve oksijen tüketimini arttırıyorlar. Aynı zamanda kalp atışlarını hızlandırma, kan basıncını arttırma gibi görevleri var. Göz bebeklerini büyütüyor. Yine sempatik sinir sistemi etkisiyle gerçekleşir bu. Beyne ve kas hücrelerine giden damarları da aynı zamanda genişletme gibi bir görevi var. Sinir ve heyecanlanma durumunda salgılanması artıyor. Derideki kılcal damarları daraltma gibi bir görevi var. Kalp, beyin ve iskelet kaslarına giden damarları da genişletir diyebiliriz. Yine sempatik sinir etkileri aslında burada da mevcut. Derideki kılcal kan damarları daraldığı için bunu da söylemiş olalım. İnsanlar korktuğu zaman yüzlerinin rengi sararır. Bunun nedeni kılcal damarların daralmasıdır. Noradrenaline baktığımız zaman, yani diğer ismiyle norepinefrin, burada kan damarları daraltılarak kan basıncını arttırıyor diyebiliriz. Bu sayede de metabolizma hızı artmış oluyor. Vücut ısısını arttırma, kan şekerini arttırma gibi görevlerin olduğunu bilelim. Aynı zamanda adrenalin gibi bu da bir nörotransmitter maddemizdir. Gelelim 5. bezimiz epifiz bezimize. Bu epifiz bezimiz beyin yarım küreleri arasında bulunan bir bezdir. Aynı zamanda melatonin dediğimiz hormonun salgılanmasını sağlıyor. Bu melatonin hormonu da salgısı göze gelen ışık miktarı ile kontrol ediliyor. Göze gelen ışık miktarı ile ters orantılıdır. Çünkü karanlık ortamda salgısı artar diyeceğiz. Ve günlük uyku uyanıklık periyodunu yine bu hormonumuz sayesinde düzenlemiş oluyoruz. Ergenlikten önce de eşeysel organların oluşmasını engelliyor. Yani gereksiz yere, yersiz yere ergenliğe girmeyi engelliyor diyebiliriz. Organların oluşmasını önler dedik. Gelelim 6. bezimiz olan timus bezine. Timus bezine baktığımız zaman göğüs boşluğunda bulunuyor ve lenf sisteminin bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. Yeni doğan bebeklerde yapı olarak daha büyükken yaş ilerledikçe küçülüyor. Hatta belli bir süre sonra hormonunu salgılamamaya başlıyor. Bu nerede olgunlaşır diye söylenirse timusun T'si T lenfositlerinde olgunlaşmış oluyor.
Salgıladığı hormona biz timik hormon adını veriyoruz. Bazı kaynaklarda buna timosin hormon adı da verilmiş oluyor. Peki ne yapıyor bu hormon? T lenfositlerinin timusta veya diğer lenf sistemi organlarında gelişmesinde ve korunmasında rol oynuyor. Yani bildiğiniz bağışıklıkta korunma olayları, organ gelişimi ve korunma olaylarında timik hormon görevli. Fakat ergin dönemde salgılanmamaya başlıyor. Küçük yaşlardayken bireylerde daha fazla salgılanan bir yapı. Gelelim karma bezlere. Karma bezlerimiz hem hormon hem de hormondan farklı moleküller salgılayabiliyor. Yani hormon mesela sindirim enzimi salgılayabiliyorsa biz buna karma bez adını vermiş oluyoruz. Karma bezlerimize baktığımız zaman pankreas, mide, testis, ovaryum ve ince bağırsak hem hormon salgılayabiliyor hem de hormondan farklı bir madde salgılayabiliyor. Biz karma bezlerde pankreası incelemiş olacağız. Pankreas için diyeceğiz ki %98'lik bir kısmı sindirim enzimini salgılayan asinar dediğimiz ya da acinar, çok da önemli değil, hücrelerinden meydana geliyor. Geri kalan kısmı ise hormon salgılayan Langerhans adacıklarından oluşmuş oluyor. Ve bu baktığımız zaman pankreasın salgılamış olduğu hormonlar birbiriyle antagonistik çalışıyorlar. Yani zıt yönlü çalışmış oluyorlar. Bu tarafa baktığımız zaman asinar hücreleriyle alakalı yapımızı sindirim sisteminde görmüş olacağız. Şu anda bizi ilgilendirmiyor. Langerhans adacıklarının alfa hücrelerinden glukagon salgılanırken beta hücrelerinden insülin salgılanıyor. Bunlar birbirine zıt yönlü çünkü glukagon kan şekerini arttırıcı özelliğe sahip, insülin ise kan şekerini düşürücü özelliğe sahip. Hemen bakalım o halde. İnsüline baktığımız zaman kandaki glikoz seviyesi normalin üstüne çıkarsa salgılanıyor. Bu pankreastan salgılanan bir yapı, unutmayalım. Glikozun hücrelere geçişini sağlayarak kan şekerini düşürücü bir özelliğe sahip. Glikozun fazlasının da karaciğer ve kaslarda glikojen şeklinde depolanmasını sağlıyor. Protein yıkımını azaltıyor ve sentezini arttırmış oluyor. Aslında insülin fazla olan glikozu glikojene çevirdiği için kan hücrelerindeki glikoz miktarını azaltmış oluyor. Bu hangi durumda olur? Birey toksa fazla olan glikoz glikojene depolanmış olur. Glikogon ise insülinin tam zıttı olarak kanda glikoz seviyesi düştüğünde gerçekleştirilmiş, salgılanmış olur. O zaman yazalım. Düştüğünde salgılanır.
Nereden salgılanıyor? Pankreastan salgılanıyor, tıpkı insülin gibi. Karaciğerde glikojenin glikoza dönüşüp kana verilmesini sağlıyor ve aynı zamanda kan şekerini yükseltir diyebiliriz. O zaman glikogon içinde şunu söyleyeceğiz. Tok bir insan depolarından ne yapar? Kullanmaya çalışır. Glikojeni glikoza dönüştürüp kandaki glikoz oranını yükseltici özelliğe sahiptir. Grafiğimize bakalım hemen. Normal şeker seviyesi ve kan şekeri ile alakalı bir grafik. Hatırlayalım, insülin kan şekerinin yükseldiği durumlarda kan şekerini normal seviyeye getirebilme özelliğine sahiptir. Bu yüzden de kan şekerinin yükseldiği bu aralıkta insülin üretimi gerçekleşir. Fakat insülinin görevi neydi? Kan şekerini düşürmek. İşte etki gösterdiği aralık aslında bu aralığımızdır. Daha sonrasında normal seviyeye geldikten sonra kan şekeri düşmeye devam ederse bu sefer de glikogon üretilmiş olacaktır. Glikogonun görevi de kan şekerini normal seviyeye çıkarmaktır. Ve baktığımız zaman ikisi birbirine antagonistik olarak çalışır. O halde glikogon açlık durumunda glikojenin glikoza dönüşümünü sağlar. Yani kandaki şeker oranını arttırır. İnsülin ise tokluk durumunda glikozun fazlasını glikojen olarak depo edilmesini sağlar karaciğer hücrelerinde diyebiliriz. Şimdi buraya bakıyoruz. İnsülin az salgılanırsa kandaki glikozlar hücreye alınmıyorlar ve bundan dolayı da kanda glikoz miktarı artıyor ve idrarla glikoz atılımına neden olmuş oluyor. İdrarla glikoz atılması çok su atılmasına neden oluyor. Bundan dolayı da birey susuzluk hissediyor, çok su içiyor, hatta yaraları çabuk iyileşmiyor ki biz bu hastalığa şeker hastalığı adını vermiş oluyoruz. Şeker hastalığının diğer ismi diabetes mellitus ama çok da önemli değil. İki tip şeker hastalığı var müfredatta. Tip 1 ve tip 2 diyabet şeklinde. İnsülin yetersizliğinden kaynaklanan diyabet hastalığımız tip 1 diyabettir. Her yaşta bireyde görülebilir. Birazcık daha kalıtsal olabilen bir durum. İnsülin reseptörleri bozulan, genelde 40 yaş üstünde ve kilolu bireylerde daha çok ortaya çıkan, insülini olduğu halde hedef hücrelerdeki reseptörlerinin insüline karşı tepkilerinin eksikliğinden kaynaklanan hastalığımız ise tip 2 diyabettir. Burada insülinin var fakat nereye bağlanamıyor? Reseptörlere bağlanamamış oluyor diyebiliriz.
Gelelim son olarak eşeysel bezlerimize. Eşeysel bezlerde yine pankreas gibi karma bezlerimizde testis ve ovaryum bu gruba girmiş oluyor ve eşeysel bezlerimizin tamamı steroid yapılı hormonlarımız. Üreme hormonları büyüme ve gelişmeyi düzenlemenin yanında aynı zamanda üreme döngülerini ve eşeysel davranışları da kontrol etmiş oluyor. İlk olarak testis hormonlarımızla yani androjen hormonlarımızla başlamış olacağız. Bir tane var zaten, testosterondan başlamış olalım. Bu burada testislerdeki Leydig hücrelerinden salgılanıyor. Bunu aslında daha öncesinde söylemiştik. Aynı zamanda FSH ve LH tarafından da salgılanması kontrol edilmiş oluyor. Spermlerin olgunlaşmasını sağlıyor ve eşeysel organların gelişimini de sağlamış oluyor. Erkeklerde ikincil eşeysel özelliklerin oluşmasını sağlar demiş. Burada erkeklerin birincil eşeysel özellikleri ve ikincil eşeysel özellikleri vardır. Birincil özellikler direkt olarak üreme ile alakalıdır. İkincil özellikler ise ergenliğe giriş gibi düşünebilirsiniz. Yani ses kalınlaşması olabilir. Kas kütlesinin artışı olabilir. Ergen sakarlığı olabilir, boy uzaması olabilir, sakal çıkması olabilir. Bunlar ikincil özelliklerdir ve testosteron ikincil özelliklerin oluşmasını sağlamış oluyor ve aynı zamanda da kas ve kemik gelişimini uyarıyor diyebiliriz. Gelelim yumurtalık yani ovaryum hormonlarına. Biz bunları ikiye ayırıyoruz. Östrojen ve progesteron olmak üzere. Östrojene baktığımız zaman hipofizden salgılanan FSH etkisiyle folikül hücrelerinden oluşuyor. Tekrar edelim, FSH etkileriyle folikül hücrelerinden ve LH etkisiyle de korpus luteum'dan oluşturulmuş oluyor. Ve aynı zamanda mitoz bölünmeyi hızlandırarak döl yatağının iç duvarının kalınlaşmasını sağlarlar. Dişi de eşeysel olgunlaşmayı sağlıyor. Onu da yazalım. Eşeysel olgunlaşmayı sağlar. Yine dişi de ikincil eşeysel özelliklerin oluşmasını sağlarlar. Erkeklerde hatırlarsanız bu durumu testosteron sağlıyordu. Dişilerde de östrojen sağlamış oluyor. Burada da erkeklerdeki gibi birincil özellikler direkt olarak üremeyle alakalı iken ikincil özellikler birazcık daha gelişimsel. Ne gibi? Ses incelmesi gibi, göğüslerin büyümesi gibi ya da kalçanın yağlanması gibi olabilir, kıl çıkması gibi özellikler ikincil cinsiyet özellikleridir. Protein yapımını arttırıyor ve aynı zamanda folikül büyümesini de sağlamış oluyor östrojen dediğimiz hormon. Gelelim progesterona. Progesteron ise korpus luteum'dan Ve aynı zamanda da hamilelik sürecinde de plasentadan salgılanmış oluyor. Embriyonun tutulması için döl yatağının hazırlanmasını yine progesteron sağlamış oluyor. Aynı zamanda hamilelik sürecinde döl yatağında kasılmaları engelleyerek hamileliğin devamını sağlar. Eğer kasılma meydana gelirse düşük olabilir. Vücut sıcaklığını arttırıcı yönde etki eder hamileyken, bu yüzden insanlara böyle bir fazla sıcak gelir ortam. Aynı zamanda uterus hareketlerini azaltmış oluyor. Kasları büyütür ve geliştirir diyebiliriz. Son olarak da hormon salgılarının düzenlenmesine bakalım. Endokrin bezlerin karşılıklı etkileşimiyle kanda hormon dengesinin sağlanmasına biz geri bildirim yani feedback mekanizması adını vermiş oluyoruz. Genellikle ön hipofiz hormonları ile diğer endokrin bezler arasında görülmüş oluyor. Negatif feedback ve pozitif feedback olarak ikiye ayrılıyor. Negatif feedback dediğimiz durumda uyarılan endokrin bezin hormon salgısı azalmış oluyor. Yani eksi yönde etki ediyor. Pozitif feedback'te ise uyarılan endokrin bezin hormon salgısı artmış oluyor diyebiliriz. Pozitif genelde negatife göre daha az görülüyor. Pozitif feedback'te süt salgısı ne kadar fazla olursa hipotalamus süt salgısının artılması için daha fazla uyarılmış oluyor. Aynı şekilde hipofizde. Burada unutmamamız gereken hipofizden sonra oksitosin hormonumuzun devreye girmiş olduğunu unutmayalım. Negatif feedback'e baktığımız zaman da hipofiz böbrek üstü, hipofiz testis, hipofiz ovaryum arasında gerçekleşebilir ya da hipotalamusla tiroksin arasında gerçekleşebilir. Her zaman ne yapılmaya çalışılıyor? Son maddenin birikmesi engellenmeye çalışılıyor negatif feedback mekanizmamızda. Pozitifte ise süt verdikçe annenin sütü artar mantığı aslında buradan gelmiş oluyor. Konumuz bu kadar. Umarım sizin için verimli olmuştur. Konu tekrarını dinledikten sonra soru çözerseniz sizler için daha kalıcı olur. Şimdilik hoşça kalın.